Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle revani tatlısının tarifini paylaşacağım. Şimdi malzemelere geçelim. Şerbeti için iki buçuk su bardağı şeker, dört su bardağı su, bir dilim limon. Keki için üç yumurta, bir çay bardağı şeker, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı irmik, üç yemek kaşığı un, bir adet portakal ya da limon kabuğu rendesi kullanabilirsiniz. Ben şerbetimi soğuk, kekimi ılık kullanıyorum. Bu nedenle de öncelikle şerbetimi yapıp soğumaya alacağım. Şerbetimiz için tenceremi ocağıma aldım. iki buçuk su bardağı şekerimi ekledim. Üzerine dört su bardağı suyumu ekliyorum. İçerisine bir dilim limonumu ekliyorum. Kaynayana kadar ara ara karıştırıyoruz ve kaynadıktan sonra da beş dakika daha kaynatıp altını kapatacağız. Kekimiz için üç adet yumurtamızı kabımızın içerisine alıyoruz. bir çay bardağı toz şekerimizi ekliyoruz. Ve beyazlaşıp köpük köpük olana kadar yaklaşık altı yedi dakika çırpıyoruz. bir su bardağı yoğurdumu ekliyorum. bir su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. bir su bardağı irmiğimi ekliyorum. Rendelenmiş limon kabuklarımı ekliyorum. üç yemek kaşığı unumu, bir paket vanilyamı ve bir paket kabartma tozumu ekliyorum. Ve kekimizin içi hazır. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecedeki fırında yaklaşık otuz beş kırk dakika kadar pişireceğiz. Kekim fırından çıktı. İlk sıcaklığının çıkması için bir on dakika beklettim. Şimdi üzerine şerbetimizi ekleyeceğiz. Tatlımı dört saat dinlendirdim. Şimdi kesiyorum. Üzerlerini Hindistan cevizi ile süsleyeceğim. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz.